Bugün saat on yedinin partiniz açısından da bir önemi var. Tam da sizi iyi yakaladık. Musavat Dervişoğlu ile Genel Başkanınızla C H P yedinci Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu görüşecekler.
Evet.
Ee, ne görüşecekler siz biliyorsunuzdur.
Yani bu yeni değil, üç dört gün önce veya bir hafta önce yapılmış bir başvuru, bir talep. <clears throat> Sayın Kılıçdaroğlu hayırlı olsun ziyaretine gelmek istediğini genel başkanımıza bildirmiş. Yani beş altı gün önceden konuşulmuş ve bugün için takvimlendirilmiş bir konu. Yani normaldir Türkiye'de yeni bir genel başkan bir koltuğa, bir makama oturduğunda o ülkedeki siyasi figürler hayırlı olsuna giderler, tebrik ederler.
Kemal Bey hala bir siyasi figür mü?
Kemal Bey de bir tabii yani Cumhuriyet'in ilk Atatürk'ün kurmuş olduğu bir partinin yedinci genel başkanı ve hayırlı olsun ziyaretine, nezaket ziyaretine gidiyor. Böyle bir saat beşte böyle bir ziyaret olacak.
Şimdi tabii e, İYİ Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş'mış diye okuduk. <clears throat> Kemal Bey'le bu görüşmede e, herhalde C H P içindeki bugünkü yönetime muhaliflerle İYİ Parti'nin bir ittifakı diye iddialar da var.
Ya bu spekülasyonlar hep yapıldı, yapılıyor. Bakın bizim on dört Mayıs sürecinde yapılan bir hata var. O hatayı tekrar etmememiz lazım. Bizim derken muhalefet olarak konuşuyorum. O da şu, şu andaki mevcut AK Parti iktidarı bitti. Şu andaki mevcut Cumhurbaşkanı artık yok. O koltuğa kim oturacak? Bunun hesabının yapılıyor olması. Halbuki iktidarın nasıl el değiştirileceği, stratejinin ne olacağı, iktidarla nasıl mücadele edileceği çok daha önemli bir konu. Ama akıllarda, özellikle belli çevrelerde öyle bir kanaat var ki bu öldürücü bir kanaattir. Hı hı. Zehirleyici bir kanaattir. Rahatlık getirir beraberinde. Yani iki bin yirmi sekiz yılında veya yirmi yedi yılında yapılacak olan genel seçimlerde artık e, bu iktidar yok, kesin kazanıldı. İşte kim orada olsun? Buna odaklanmış durumda herkes. E, çok büyük bir yara aldı ve çok ciddi bir şekilde zayıfladı AK Parti ve AK Parti iktidarı. Ülkenin geldiği durum itibariyle seçmenin artık bir güveninin kalmadığı da aşikar. Ee, ama bu bitmiş bir işin olduğu gerçeğini e, vurgulamaz. Bu bir mücadelenin halen devam etmekte olduğunu, odak noktasının kimin o koltuğa oturacağı değil, ülkedeki bütün bu problemlerin nasıl bu hale geldiği ve bunun nasıl çözüleceği üzerine odaklanmanın çok daha doğru olduğunu e, düşünüyoruz. Eğer böyle bir yaklaşım olmazsa, işte bizim genel başkanımız, e, Türkiye'de mecliste grubu olan bir siyasi partinin genel başkanı.
İşte Özgür Bey'le de görüştüler. Kemal Bey ziyarete geliyor. Sayın Yavaş Ankara'daki belediye ile ilgili çalışmaları göstermek, paylaşmak için davet ediyor. Yarın Ekrem İmamoğlu da davet eder ve gider. Katılır, ziyaret eder. Ama akıllar hep orada olursa tabii bunun altında bir sürü e, polemik yaratılır ve bir sürü e, kargaşaya yol açacak bir çabayı görmüş olursunuz.
Ya sizin gündeminizde Cumhurbaşkanı adaylığı gibi konu yok.
Yok tabii ki, doğru da değil. Ha, önemli bir konudur bakın. E, ama e, o o kavganın, o tartışmaların e, yıpratıcı bir şekilde yapılması, odak noktasının kayması e, bir zafiyete yol açar. iki bin yirmi üç on dört Mayıs'ta olduğu gibi. Ama bununla beraber de son bir aya, son iki aya e, bu işin bırakılmasının, sıkıştırılmasının da nelere mal olduğunu hep beraber gördük. Dolayısıyla oradan alınacak e, bana göre çok fazla ders var.
Şimdi soracağım soruyu dün Kemal Kılıçdaroğlu da katıldığı bir televizyon programında <coughs> söylemiş oldu aslına bakarsanız. Ee, bu bahsettiğiniz iki bin yirmi üç seçimlerindeki kargaşa ortamını yaratacak aday kim tartışması, kazanacak aday çıkışlarıyla e, partinizin dönem, dönemdeki genel başkanı Meral Akşener tarafından çokça ortaya atıldı. Yani İyi Parti aslında iki bin yirmi üç seçimlerindeki adaylık meselesini en çok kaşıyan parti olmadı mı?
Şimdi bu konu e, dün de çok tartışıldı, dün de çok konuşuldu.
Evet.
E, bu konunun ben konuşulmasını çok arzu etmiyorum. Çok da doğru bulmuyorum. Çünkü bir seçim yaşandı e, ve muhalefet partileri, özellikle e, Altılı Masa e, bu konuda milletin kendisinden beklediğini veremedi. Bu beklentiyi karşılayamadı. Bu konuyla ilgili konuşulacak, söylenecek çok fazla söz yok. Tek bir cümle var. E, milletimize bu beklenti içerisinde olan e, milleti daha fazla yormamak, daha fazla üzmemek için o süreç doğru bir şekilde yönetilmemiştir, özür dileriz. Bunun dışında söylenen her şey boş. Bunun dışında söylenecek her şey beklenti içerisine girmiş ve hayal kırıklığına uğramış milletimizi üzer, daha da büyük bir hayal kırıklığına ve umutsuzluğa sevk eder. Dolayısıyla o süreçle ilgili o günün yetkililerinin, ilgililerinin bugün bana göre kurabilecekleri tek cümle vardır. O da yanlış yönetilen bir süreç olmuştur. Özür diliyoruz deyip önümüze bakmamız lazım.
Ama şimdi özür diliyoruz aslında dün e, benim de beklentim mesela Kemal Bey'in de evet o süreci yanlış yönettik demesi, belki Meral Hanım'ın da yanlış yönettik demesi, böyle yapmasaydık demeleri e, seçmenleri açısından daha dediğiniz gibi doğru olabilirdi ama e, işte Sayın Akşener'in kime hizmet ettiği görüldü gibi imalı, işte daha sonra Tayyip Erdoğan'la görüşmesini de gündeme getirerek böyle değerlendirmeler var ve dönemdeki ortakları tarafından bu değerlendirmeler yapılıyor. Bunlara ne diyorsunuz?
Ya bunlara e, ben itibar etmiyorum. Bunları da e, yanlış buluyorum. Şöyle, <clears throat> şimdi e, bir bir açıklama yapma e, durumu e, oluştu. Bu e, detay verilmediği için bu spekülasyonlarda oluşuyor. İYİ Parti'nin kuruluşu, kuruluşundan sonraki mücadelesi e, ve e, ilk defa belki çok uzun bir süredir Türkiye'de iktidarın el değiştirebilme ihtimalinin belirli, belirlenmiş olması, belirmiş olması, ya bunların hepsinin e, nasıl olduğu, nasıl ortaya çıktığı, İYİ Parti'nin e, buradaki katkısı net ortadayken e, bu iftiraları atmak e, çok doğru değil. Kurucu Genel Başkanımızın bir tercihidir e, yapmış olduğu görüşme. Görüşmenin içeriği nedir, ne konuşulmuştur, e, hangi konular görüşülmüştür, bunları bilmiyoruz. E, fakat şunların ben çok ağır iftiralar olduğu kanaatindeyim. İşte yok kendisi için bir makam mevki, oğlu için bir makam mevki beklendiği yönündeki e, iftiralar e, kabul edilebilir değil. E, görüşmenin içeriğini bilmeden bununla ilgili bir tavra, bir polemiğe girmek çok doğru değil. E, bizim partimizin duruşu nettir. Partimizin muhalif çizgisinde hiçbir sapma yoktur. Genel Başkanımız Mustafa Dervişoğlu bana göre şu anda Türkiye'deki en net ve en sert muhalefeti yapan siyasi liderdir.
Birazdan onu konuşacağız. Özellikle sistem eleştirisini sormak istiyorum.
Evet. Yani dolayısıyla e, orada e, bir süreçle alakalı çok fazla konuya girdiğiniz zaman e, dediğim gibi seçmenin milleti üzmüş oluruz. Yani orada söylenecek çok fazla bir, çünkü netice ortada. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında arzu ettiğimiz bir değişim vardı ve bu değişim gerçekleşmedi. Burada o gün e, o sorumluluğu üstüne alması gerekenler e, konuşulabilir. Bugün inatla bütün anketler ortada olduğu halde ısrarla yok arkadaş hayır ben aday olacağım e, diyenler konuşulabilir. Ya bütün bunları tekrar tekrar konuşuruz ama bunlar beklenti içerisinde olan milleti üzecek, yoracak e, konulardır. Olmamıştır maalesef. Dolayısıyla önümüze bakmak durumundayız.
O zaman ben bir spekülasyonu daha sorarak bu konuyu kapatayım. Ee, kurucu genel başkanla partinizin arasında bir problem var deniyor. Hatta e, mesela şeyi merak ediyorum. İYİ Parti'nin kuruluş yıl dönümü yakın. Önümüzdeki ay olması lazım. Ee, Meral Hanım çağrılacak mı diye de merak ettim.
Şimdi <clears throat> e, partimizin yedinci kuruluş yıl dönümü yirmi beş Ekim e, ve partinin e, kurucusu da Meral Akşener. E, dolayısıyla parti yıl içerisinde onlarca, yüzlerce aktivite yapar. Ama partinin kuruluşuyla ilgili e, bir program elbette ki o partinin kurucusu davet edilir. E, kendileri katılır, kendilerinin takdiridir. Biz bundan memnuniyet duyarız. Kurucu genel başkanın kurmuş olduğu bir parti ve partinin kuruluş yıl dönümü kutlanıyor. E, partimizin ilgili kurullarının, partimizin genel başkanının ve e, gündemdeki konularla ilgili bizim duruşumuz çok net. E, söylemlerimiz çok net. E, İyi Parti e, yetkili organları tarafından istişareyle birçok konuyu ele alan, e, meclis grubunda da gündeme aldığı konuları rahatlıkla konuşabilen, ifade edebilen bir e, siyasi parti. Dolayısıyla kurumsal yapıya önem veren, kurumsal yapıyı, kurumsal mekanizmaları çalıştıran bir siyasi parti. E, dolayısıyla burada asıl olan, önemli olan e, genel başkanımızın, halihazırdaki genel başkanımızın yaptığı açıklamalar, duruşu, genel idare kurulunun ve başkanlık divanının almış olduğu kararlar, mecliste bizim gösterdiğimiz muhalefet anlayışı, e, bunlar asıl olandır. E, onun da altını çizmekte fayda var.
Şimdi e, aslına bakarsanız bu tartışma konularına tekrar döneceğim. Yani anayasa vesaire de var. E, başka sorularım da var az önceki konu. Biraz yerel seçim döneminde de sorularım var ama e, aslına bakarsanız bu her şeyden önce Musavat Dervişoğlu döneminden sonra partide nasıl bir değişim yaşandı? Onu sorayım. Çünkü istifalar da yaşandı ama bir yandan da bahsettiğiniz bir muhalefet anlayışı var. Diğer partilerle bazı farklar görüyorum. Onları da soracağım. Nasıl bir değişim yaşandı diye bir e, temel soruyla, hani genel bir soruyla başlayayım.
Şimdi tabii on dört Mayıs genel seçimleri, akabinde de yerel seçimler, çok zorlu bir dönemde genel başkanımız görevi devraldı. Bir kongre yaptık biz. Bence Türk siyasi tarihine geçecek bir kongre. Bir partinin kurucusu partiyi kongreye götürdü. Kendisi aday olmadı. Üç aday yarıştı. Kongre sonunda üç aday birbirini kucakladı. Bu açıdan örnek olacak bir kongreydi. Hani bütün zorlu sürece rağmen aslında iyi de bir başlangıçtı. Ee, ve bunun akabinde de Genel Başkanımız Genel İdare Kurulu ve Genel İdare Kurulu'ndan e, almış olduğu e, üyelerle Başkanlık Divanı'nı oluşturdu. E, ve e, bir e, çok tartışmaların olduğu bir dönem yaşadık biz. İşte mecliste sokak hayvanlarından tutun da yargı paketine, işte vergi paketine kadar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen işte maarif müfredatına kadar birçok konunun hararetli bir şekilde konuşulduğu bir dönem. Tabii önce hızlı bir şekilde içeride, özellikle teşkilatlarda, il başkanlıklarında, ilçe başkanlıklarında olan eksiklikler giderildi. Atılması gereken adımlar atıldı. Ama bunların hepsinin ötesinde çok net bir tavır ortaya koydu Genel Başkanımız. Mecliste yapmış olduğu grup konuşmalarında önümüzdeki süreçte muhalefet dozunun hangi derecede olacağı, nasıl bir yaklaşımda olacağının ipuçlarını verdi. E, Kamuoyu açısından da, partimizin bütün mensupları açısından da e, Genel Başkanımızın duruşu, duruşu bir kere çok net. E, Ve bu da özellikle parti içerisinde e, teşkilatların motivasyonu anlamında e, bir tabii buhranlı, sıkıntılı bir dönem yaşadık. Buradan tekrar toparlanma sürecinin başlaması noktasında da ciddi bir şekilde ümit oldu, umut oldu. E, Bu motivasyonun çok yoğun bir şekilde görüldüğünü net olarak söyleyebilirim. İl başkanlarımızla beraberdik biz.
Hı hı.
seksen bir il başkanıyla dün bir toplantı yapıldı. Dün değil evvelsi gün. Şimdi tabii bir seçimin akabindeyiz ve ben açık söyleyeyim biraz daha farklı bir bir toplantı formatı bekliyordum. İşte çok kısa bir beş altı aylık da teşkilat başkanlığım oldu benim. beş yıllık bir İstanbul İl Başkanlığı. Yani teşkilatların ruh halini, ne söyleyeceğini tahmin edebilirim. Genelde de bu tür durumlarda bir yakınma ve bir talep olur. İnanın, yani propaganda yapmıyorum. seksen bir il başkanı hani öyle bir heyecan ve motivasyonla gelmişler ki genel merkezden teşkilatlara gidecek motivasyondan daha farklı teşkilatlardan gelen bir pozitif yaklaşım vardı.
O zaman şöyle bir soru sorayım.
Yani iyi gidiyoruz, sahada geri dönüşler çok iyi, genel başkanımızın net duruşu, söylediklerinin net olarak anlaşılmış olması bizim bu toparlama sürecimizi çok hızlandıracak e, diyorlar. Yani değişen e, Hasan Bey odur. E, bu toparlanma sürecinin arzu ettiğimizden çok daha hızlı bir şekilde neticeleneceğini görmekteyiz.
Ee, İsrail Lübnan'ı bulmuş, vurmuş. Lübnan'a saldırı düzenlenmiş İsrail tarafından. Ee, son dakika gelişmesi de ekranlara yansıyor kıymetli izleyenler. O zaman şunu sorayım Buğra Bey. Ee, ya doksanlardan da hatırlıyoruz, iki binli yılların başından da hatırlıyoruz. Çözülen partilerde, yani çokça istifalar olan partilerde işte şöyle son dakikalar duyardık. İşte Bartın İl Teşkilatı istifa etti. Şanlıurfa İl Teşkilatı toplu olarak X partisine geçti gibi şeyler duyardık. İyi Parti'de de çok istifa duyduk ama İyi Parti'de böyle teşkilatlar geçti, şunlar gitti, böyle bir çözülme oldu değil de şu milletvekili istifa edip şu partiye geçti, bu milletvekili istifa edip bu partiye geçti ya da seçim döneminde O ilin ilçe başkanı tek başına istifa edip şuraya geçti. Bu ilin şu ilçe başkanı tek başına istifa edip şuraya geçti. Yani e, garip değil mi? Yani nasıl bir çözülme bu? Yani madem çözülüyorsunuz ne biçim çözülüyorsunuz?
Ya şimdi e, tabii milletvekilliğinin e, akla birçok şey geliyor.
Akla birçok şey geliyor da yani.
Yani milletvekillerinin istifa etmesi tabii daha çok konuşuluyor. Daha çok e, haber e, niteliği taşıyor. Teşkilatlarımızda yeni katılımlar var, kopuşlar var. Vardır bunlar siyasette. Hatta e, ben il başkanlığı yaptığım dönemden bilirim. İşte bir ilçede, bir kongrede birbiriyle anlaşamayan iki taraftan işte bir tanesi biraz bozulur, kırılır, darılır. Bir on beş yirmi kişi istifa eder. E, karşınızda olan medya grubu alır onu, işte İYİ Parti'de şurası çözüldü, burası çözüldüler. E, o süreçleri de yaşadık biz. Yani böyle üye sayılarımızın yarım milyonları, altı yüz binleri bulduğu dönem, işte yüz bininci üye törenlerini yaptığımız dönemler konuşulmazdı. yirmi kişi istifa ettiğinde İYİ Parti çözülüyor vesaire derdi. İşin propaganda, negatif propaganda kısmını bir tarafa bırakıyorum. E, tabii kimse istemez. Yani siyaset insanla yapılır. E, biz bu e, kopuşlardan e, dolayı işte e, iyi oldu, iyi ki gitti diyecek durumumuz yok. Burada tabii bir de işin şu kısmı var. Sadakat konusunda bu kadar büyük zafiyet gösterecek bu kadar insanın nasıl aday e, olduklarıyla ilgili de partinin kendi içinde bunu e, değerlendirmesi ve öz eleştirisini yapması lazım.
Ben de onu soracaktım. Yani ben grup başkan vekiliyle parti grubundan bu kadar milletvekili nasıl istifa eder diye soruyorum.
Ama ama şöyle, e, şimdi gidenlerin arkasından bir şey söylememe gibi bizim bir e, ahlaki duruşumuz oldu. E, bir prensibimiz oldu. E, tabii genel başkanımız örnek oldu orada. Hiçbir şekilde bir e, olumsuz cümle sarf etmedi. Biz de ona dikkat ettik. Onun için gidenlerle ilgili ben bir şey söylemek istemiyorum. Kendi üzerimden biraz duygularımı anlatayım size. Kendi üzerimden tarifleyeyim. Ben İstanbul ikinci bölge milletvekiliyim. İstanbul'da e, ikinci bölgeden yüz binlerce seçmenin oyunu alarak o Gazi Meclis çatısı altına gittim. Ve bana verilen görev şu. Yani milletin git bizim adımıza vekalet edeceğimize, vekillik yapacağın konu o meclis çatısı altında İYİ Parti bünyesinde iktidara karşı muhalefet et. Benim asli milletten aldığım sorumluluk, görev bu. Bana bunu söyledi. İstanbul ikinci bölgede bana oy veren seçmen, partimize oy veren seçmen de bunu istedi. Bu benim asli görevim. Benim herhangi bir şekilde ileride partimle alakalı bir tasarrufta bulunacaksam burada tek bir gerekçe olabilir. Seçmenin bana mecliste Şu konuda git çalış dediği, yani iktidara karşı muhalefet et dediği bir konuda partimde bir zafiyet olursa mesela bu hak çok haklı bir gerekçedir. Giderim seçmene, bana oy vermiş seçmene derim ki ya arkadaşlar siz bana gidip muhalefet etmem için oy verdiniz ama geldiğimiz noktada partimiz bu konuda daha farklı bir çizgiye geldi. Onun için ben ayrılıyorum, sizden almış olduğum bu e, bu bu yetkiyi de daha farklı e, bir mecrada değerlendireceğim, çaba göstereceğim. Şimdi böyle bir durum yok. Az önce anlattım. Şu anda bana göre Türkiye'de en net, en sert, en şiddetli muhalefeti yapan kişi Sayın Mustafa Dervişoğlu.
Normalleşmiyor da.
Ne de normalleşmiyordu birçok insanın normalleştiği gibi. Şimdi ne değişti? Yani seçmenin bize asli olarak oy verirken en büyük motivasyonu buydu. Ve çok daha motive olabilecekleri bir yerdeyiz biz. Şimdi bu bir gerekçe değil. Bir de şunu düşünürsünüz. Dersiniz ki İYİ Parti yeni bir mücadele içerisinde, zorlu bir mücadele içerisinde. Benim kişisel ikbalim ne olacak? Burada ne olabilirim ben? O zaman merkeze kendinizi koyduğunuz zaman o sorulara şöyle cevaplar bulursunuz. Vallahi iktidarın eteğinden tutarsam kişisel ikbalim belki çok daha iyi olur. Ya da belediyeleri olan ana muhalefetin eteğinden tutarsam o zaman kişisel ikbalim çok daha iyi olur. Bu şekilde bir karar e, sürecine gidersem de ben haysiyetimi, onurumu, şerefimi kaybetmiş olurum. O seçmenin yüzüne de bakamam. Son bir şey söyleyeceğim. Dolayısıyla bu bizler için çok, evet zorlu ama çok kıymetli bir mücadeledir. AK Parti'nin ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin eteğine tutunarak İYİ Parti'nin gelecekte bir ikbalinin olması söz konusu dahi değildir. Dolayısıyla biz kendimiz, kendi öz değerlerimizle bu mücadeleye verebilecek inanca ve kapasiteye sahip olmalıyız. Öyle de olduğumuzu düşünüyorum. Ben Buğra Kavuncu olarak, bu partinin mensubu ve milletvekili olarak benim yaklaşımım, anlayışım budur. Tekrar söylüyorum, kendi ikbalimi düşünerek vereceğim her karar beni yanlışa sevk eder. Bunu da haysiyetsizlik, onursuzluk ve bana oy veren seçmene en büyük ihanet kabul ederim.
Şimdi partideki istifalardan sonra belli bir yere doğru kayma olsa onunla ilgili bunun arkasında bir şey mi var diye sorarım ama hem iktidara giden milletvekilleri, yani iktidara partisine giden milletvekili oldu, hem ana muhalefet partisine meyleden milletvekilleri olduğu için hani bunun arkasında bir şey mi var diye sorduğum zaman nasıl bir cevap alacağımı bilmiyorum.
Ya yani bu Türk siyasetinin bir bana göre hastalığıdır.
Güneş moteller var mı?
Ee, yani bilemiyorum ama bir çaba olduğunu biliyorum. Ben meclisteyim. Yani e,
Ha, sizin, sizin milletvekillerinize karşı bir çaba var.
ya bakın ben de İYİ Parti'nin milletvekiliyim. Bugüne kadar benim kapımı çalan hiç kimse olmadı.
Başka arkadaşların kapısını çalan hiç kimse de olmadı. Ama demek ki bizim partinin dışındaki başka partiler kimin kapısını çalacaklarına dair, o kapıyı çaldıklarında da nasıl bir cevap alabileceklerine dair bir bir kapasite, bir potansiyel gördükleri için herhalde gittiler, konuşuldu, görüşüldü. Konuşulduğunu biliyorum ben. Görüşüldüğünü de biliyorum. Ha deniyor ki işte yok öyle olmadı, yok şöyle olmadı. Bu çirkindir. Bu Türk siyaseti adına hoş değildir. Bu siyasi sahtekarlıktır. Seçmenin vermiş olduğu oyu, seçmenin size teslim etmiş olduğu iradeyi manipüle etmek, ziyan etmektir. Dolayısıyla benim şık bulduğum, doğru bulduğum bir hadise değildir. Tekrar söylüyorum, gidenlerle ilgili değildir bu cümleler. Ben Buğra Kavuncu olarak bu konuyla ilgili bu hadiseye bu şekilde yaklaşırım. Hı hı. Kendi yanımdaki, yöremdeki arkadaşlarıma bu tavsiyeleri yaparım. Kendi evlat, evladıma da bu yönde telkinde bulunurum. Mensup olduğum bir grubun içerisinden bir sorumluluk aldığın zaman o gruba asla ihanet etmeyeceksin. Ta ki o grup ülkeye, millete ihanet etmesin. Tek gerekçe bu olabilir.
Şimdi az önce tarif ederken dediniz ki e, İYİ Parti'nin geleceği AK Parti'nin ya da C H P'nin eteklerinin altına girerek e, olmaz. Böyle bir gelecek söz konusu olamaz. İYİ Parti'nin kendi özünde kendi başına yürüyecek gücü var dediniz. Yalnız bu strateji yerel seçimde başarısız olmadı mı?
Şimdi bakın, Türkiye'de bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi e, bizi böyle bir e, noktaya getirdi. Bizi derken, evet, yani bütün partilerin rengini soldurdu ve e, ülkenin başına bir sürü bela açtı.
İttifaksızlık olmaz.
E, yani bugün e, çok büyük rezillikler yaşıyoruz biz. Bugün hadi beraber gelin Sultan Gazi'ye gidelim. Ben ikinci bölge milletvekili. Üçüncü bölgede Bahçeli Evler'e gidelim, Esenyurt'a gidelim, Bağcılar'a gidelim. Ya Türkiye'nin kırk yıldır görmediği bir manzara var. Haraç kesiyorlar, haraç esnaftan. Öyle bir hale gelmiş ki Esenyurt'taki çeteyle Bahçeli Evler'deki çete birbiriyle vuruşuyor. Ve haraç kesilen dükkanların önünden polis geçiyor, hiçbir şey olmuyor. İçişleri Bakanı her gün çıkıyor, diyor ki şu çeteyi yakaladık, bu çeteyi yakaladık. Yani bu geleceğimiz adına endişe verici bir durum. Avrupa'nın en büyük uyuşturucu baronu. Kimlik alıyor bu ülkede? Ben mecliste soru önergesi verdim. Mecliste vermiş olduğum soru önergesine İçişleri Bakanı'na bunu sordum. Yani bu vatandaş e, nasıl bu kimliği aldı? Nasıl bu e, imkanlara sahip oldu. Bununla ilgili e, cevap istemiyor.
Cevap geldi mi?
Yeni verdim. E, İçişleri Bakanlığı e, bundan önce vermiş olduğumuz soru önergelerine de e, zaman zaman cevap veriyor. Orada bakanlıklar arasında çok ciddi fark var. Mesela bazı bakanlıklar, her bakan bir değil.
Her bakan bir dil diyorsunuz.
Bazı bakanlıklar hakkını yemeyeyim, vermiş olduğumuz soru önergelerine hakikaten e, cevap veriyor. Geri dönüş yapıyor. Hı hı. Bir kısmı hiç yok sayıyor. Şimdi e, öyle bir e, noktada ki bu çeteleşme hadisesi, mesela uluslararası baronlar burada. Mesela Gürcistan bir şey haline gelmiş. Türkiye'nin yanı başında bir sıkıntı yaşandığında insanların gidip yerleştiği. Tabii bütün bunların altını açtığınız zaman ortaya çıkan bir net görüntü var. O da ekonomik buhran. Yani ekonomik problemler beraberinde ahlaki krizi, sosyal ve kültürel yozlaşmayı da getiriyor. Çünkü çaresiz, çaresiz olan vatandaş illegal yollara başvuruyor. Bu çocukların, çetelerin çoğu on sekiz yirmi yaşlarında, biliyor musunuz? Ya o kadar çok geliyor ki bize. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yaratmış olduğu ekonomik buhran ve onun ortaya çıkartmış olduğu bu illegal yapılar ve bunun arkasında başka bir sebep de var Hasan Bey, o da şu. E, Türkiye hatırlarsınız sürekli vergi affı çıkardı. İşte böyle seslendi, dedi ki getirin parayı, sormayacağım nereden geldiğini. Türkiye'ye o kadar fazla kara para geldi ki. Öyle bir kara para aktı ki o kara paranın sahibi kim? Kirli insanlar. Onlar da geldiler bu paralarla. Türk evlatlarını aldılar. on altı, on yedi, on sekiz yaşındaki ekonomik olarak çok sıkıntılı bu Türk çocuklarını aldılar ve o çetelere dahil ettiler. Yani çok büyük bir ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Bu konularla ilgili, iki konuyla ilgili de biz bir bakanlığa e, önerge verdik ve bunun cevaplanmasıyla ilgili bir başvuruda bulunduk. Şimdi parlamenter sistem konusunda biz ısrarcıyız.
Onu ayrıca soracağım yani.
Ona geleceğim ama sorunuza cevap vereyim. Ee, AK Parti'nin ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin paçasına tutunarak, elinden tutarak bir siyasi ikbali olamaz İYİ Parti'nin dememdeki sebep şu. Bir, mevcut yapı bunu her ne kadar zorlasa da biz direneceğiz. Ve Türkiye'yi iki aksa oturtmak istiyorlar. Ve bundan da son derece memnunlar. Kim memnun? Bu iki aksın sahipleri. Ben mesela uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok net bir şekilde parlamenter sistem vurgusunu duymadım. Şimdi korkutucu bir nokta. Öyle bir yere doğru gidiyor ki ya <clears throat> duymadım.
Bu yetkileri C H P de mi istiyor?
Parlamenter konusun, parlamenter sistem konusunda e, o ısrarlı, arzulu vurgular niyeyse bir anda rafa kalktı. Bu normalleşme ve yumuşama süreciyle de başladı.
Müsavat
Yani bu normalleşme süreciyle beraber bir anda lal olundu o konularda. Bakın bu öyle bir yapı ki Allah esirgesin. Yani şuraya gidiyor iş.
Ya siyasal İslamcı mı olsun? Bu otokrat, despotlaşabilecek veya ileride diktatörleşebilme potansiyeli veren bu sisteme koyacağınız Cumhurbaşkanı acaba siyasal İslamcı mı olsun? Yoksa sosyal demokrat mı olsun? O mu olsun? Bu mu olsun? Yani sistem orada dursun da arkadaş işte o zihniyetin diktatörü bu zihniyetin diktatöründen daha kötüdür. Tartışmasına gidecek bir durumdur bu. Büyük, büyük insanlar yoktur, büyük ülküler vardır, büyük adamlar yoktur, büyük idealler vardır. Dolayısıyla bu cendereden bu ülkeyi çıkartmamız lazım. Dolayısıyla bizim kavgamız sistemledir. Kişilerle ilgili değildir. Mesele Recep Tayyip Erdoğan meselesi değil.
Tek
Onun için bizim bir memleket borcudur bu. Bu iki kutuplu yapıya itiraz.